Vallahi bak. Bak ne yazmışım yayında çık. Kalem az ya annem.
Ama Cemre.
Ama cellat.
Hala Cemre başına. Tut elimi buradan gidelim. Düşmedi mi hala?
Sana karşı içimde sevgiye dair hiçbir şey yok. Keşke hiç tanışmasaydık. Hiç karşıma çıkmasaydın.
Yazıklar olsun senin için kullandığım ilaçlara. Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime. Tamam mı o zaman? O zaman seni unutamayan beynime yazıklar olsun.
Olmayacaksa olmayacağını size açık ve net söylüyorum.
Yavrucuğum bunlar mal mal, bunlara bir şey anlatılmaz.